Merhaba, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar bugün Mobile Legends videosu attım. İki tane Mobile Legends videosunu birleştirip attım. Bugün de şey Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Yani siz ne dersiniz? Yani oyun Among Us. Among Us oynayacağız. Mesela e, sıkıntı yok. Online giriyorum arkadaşlar. E, şöyle online girelim. Pro Hero. Şu Türklere bakıyorum arkadaşlar. Türk mü? Abi şunu bire çekelim bu arada. Aneye çekelim böyle. Pro'ya giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ismim Ali Pro. İnşallah katil olurum. Katil olmayı çok seviyorum. Katil değilim ya. Arkadaşlar oyunu tam bilmiyorum. Oo, ben katilim. Arkadaşlar katilim. Abi oyun çok kasıyor. Ve katilim arkadaşlar. Hemen birini öldüreceğim. Abi görev yapacağım yer var mı? Buraya görev mi? Abi birini öldürmem lazım. En kötü birini öldürmem lazım. Kim var ki ya? Abi şunu öldürmem lazım. Görev yapmayacağım. Öldürdüm. Öldürdüm mü? Aynen öldürdüm. Abi oyunu tam bilmiyorum yani. iki üç kez oynadım. Katil iki kişi mi oluyor arkadaşlar? Yorumlar bir yazar mısınız? Çünkü bu benim, ben buyum. Bir de şu Imparostat arkadaşın üstünde kırmızı yazılı. Ne diyorlar ki anlamıyorum ya. Abi şu Türk yok. Pro Türk mü acaba? Abi ben Pro'yu öldürseydim keşke ya. Biri var mı? Pro oy verdi. Ben de mi oy versem? Ben şuna vereceğim oy. Abi. Arkadaşlar oyun çok kötü yerlere gidiyor. Arkadaşlar eğer Among Us videosu istiyorsanız, daha fazla Among Us videosu istiyorsanız videoya like at. Oha, Pro'yu oyladılar. Pro ruh oldu. Abi Pro öldü arkadaşlar. Ben yine de bu sefer bir tane görev yapacağım ya. Ee, görevler nerede? Şöyle hemen gidelim. Abi Among Us güzelmiş ya. P U B G Lite lan oğlum, bu görev, burada görev vardı. E tamam işte şura görev.
Aa, burada görev var. Bu ne oluyor ya acaba? Abi oyunu bilmiyorum ya. Aa, şu mavili almam lazım. Mavili. Mavili öldürsem mi? Öldürdüm. Mavili artık yok. Aha. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar şu oyunu bana bir yazın ya. Play Acting mi desem, Victory mi desem? Quit desem herhalde oyundan çıkıyorum. Play game dedim. Abi oyun ne oluyor ya? Oyunda hiçbir şey anlamadım ben. Ayenur'a giriyorum arkadaşlar. Pingim yüz kırk altı M S ya arkadaşlar, nasıl kasmasın? doksan dokuz abi en kötü var ya, seksen düşmesi lazım pingimin en kötü. seksen dokuz, seksen yedi, seksen beş, tamam abi, tamam düzeldi pingim. Abi. Arkadaşlar bu arada yoruma yazın. Mobile Legend videolar mı yoksa Among Us mu? Bir de bu yorum, yoruma yazın ya, bu nasıl oynanıyor yani. Amaç ne? Veya şey diyeyim mesela, e, öl, mesela ben daha öldüm ya, öldürdüm adamı, niye çıktım mesela? Ben orada atlar. Şuradan kendimi değiştirsem mi acaba? Abi çok gidiyor. Ve şu e, ne derler ona, şu ha, karakteri hareket ettirdiğimiz şey çok küçük. Ben sarı oldum, sarıyı severim. Arkadaşlar dediğim gibi videolar, aha. Abi katil miyim? Katilim galiba ben. Oo katilim. İki eldir katil oluyorum arkadaşlar. Ben sevdim bu işi ya. Ben şuradan görev yapacağım. Oğlum. Oha. Ne oluyor? Şunu öldüreceğim. Bunun yanında bir tane daha bücür var. Abi seni sıkıştırdım, bunu sıkıştırdım. Headshot baby. Aha o gördü. Vallahi bu gördü bizi. Arkadaşlar bu gördü, onu kaçırmamamız lazım. Nereye gittin? Vallahi beni mavili gördü arkadaşlar. Kim gördü beni? Mavili mi gördü? Beni mavili gördü vallahi. Sarı demiş ya. Abi hayır, benim üstüme oynuyorlar. Abi. No. Abi gördüler yemin ediyorum. Abi herkes benim üstüme oy veriyor ya. Şunun üstüme oy vermem lazım. Abi ya eğer benim üstüme oy verirlerse var ya. Abi üstüme oy verecekler. Herkes Ali diyor ya.
Abi herkes yellow diyor, sarı diyor abi. Arkadaşlar ne olacak? Ölecek miyiz? Yoksa devam edeceğiz. Abi eğer devam edersek var ya, şu maviliği yaktım. Oğlum bittin lan sen, bittin. Koyu mavili bittin. Ayenur da öldü. Gucize oyun bitti. Abi hayır ya. Hayır, dört kişi de bana oy verdi ya. Ya abi. Üstüme oynadılar arkadaşlar. Ama katil bendim. İnsanlara. Ben şu anda ruhum. Bu ne oluyor? Abi. Ben şu anda ne yapabiliyorum arkadaşlar? Yorumlara bir yazın. Demek ki siz bana oy verirsiniz ha. Şu mavi nerede oğlum? Mavi nerede? Mavinin yerini söyleyin bana yoksa sizi öldürürüm. Ama maviyi göremiyorum. Mavi yok. Mavi gayrimeşru. Mavi oğlum bittin sen. Bu mavi gördü ya. Mavi de çok oy verdi ya. Ben gidiyorum. Görev yapayım bari. Diyeceğim de görevim de yok. Ne yapacağım şu anda? Ha bu oyuncu dehşet bir şey. Abi bir şeyler oluyor, kaç. Lan kaç lo. Burada görev var. Abi ne oluyor? Arkadaşlar şu anda ne olacak yani? Amaç ne? Herkes görev yapıyor da. Aha. Yellow yazmış ya. Red kırmızı mı oluyordu acaba? Tam hatırlamıyorum ki. Abi yellow demiş. Yellow sarı demek de. Sen hayırdır lan? Abi amaç ne ya? Şurada enerji var. Ne oluyor bu? Ben buradan görev görev de yapamıyorum ki. Abi bokluk oluyor da ne? Abi bu oyun bitecek mi bugün? Benim ortalığı karıştırmam lazım. Şu Ati'yle baş. Şu yellow gidiyor. Onun bu çok hızlı lan. Bu hile açmış. Arkadaşlar bu çift monitör oynuyor ben diyeyim. Bu hile açmış abi.
Aha. Düzeldi. Aha, biri daha öldü abi. Abi Ayanur oldu. Abi kesin kim biliyor musunuz? Zara. Zara abi, Zara. Adım gibi eminim abi. Eğer Zara. Pink yazmış. Ne pinki oğlum? Pingin kaç senin? Benim pingim kaç? Abi kim? Ben de oy vereceğim. Ben Zara'ya oy vereceğim. Ben oy veremiyor muyum? Ben öldüm ya. Abi Zara diye biliyorum. Çünkü Zara'nın içinde bir pislik var. Ama kırmızı da olabilir abi. Yellow da olabilir. Lan yanlış yazdık. Yellow abi, yellow. Abi ya Zara, bak bir şey diyeyim mi? Ya Zara. Ati herkes oy vermiş. Lan Ati. Lan Ati. Ama abi bir şey diyeyim mi? Zara da olabilir ya. Abi bence Zara'ydı ya. Ati kardeş. Bunlar yine bir iş peşinde. Defeat. Kaybettik mi? Kaybettik. Arkadaşlar ne oldu lan? Bir daha yaşıyoruz. on dakikalık videomuş. Ben şuradan kendimi değiştireyim dur. Hello. Hello diye de. Adamlar bir sevinsin ya. Abi İngilizcemiz de çok iyi bizim de yani. Abi on kişilik oyun başlıyor arkadaşlar. Herkes sessiz oluyor kankam, ben katil oluyorum yine. Monitör oynuyorum, hileyim. E, çok saçmalıyorum şu anda. Hile değilim arkadaşlar. Ne yazıyor abi, hile neyim ben? Aha. Tamam arkadaşlar, bu sefer normal bir insanım. Şurada görev var. Ben de şu görevi yapayım. Bu iyiymiş canım. Abi şu görevlerin çok az gibi geldi bana veya hepsi bir anda olduğu için mi? Şu görev nerede ya? Abi. Görev burada değil mi? Ha, şuradaymış, tamam. Temizlik iyidir arkadaşlar. De. Bizim şuradan abi. İlla çift monitör mü oynayayım? Lan oğlum ne oluyor lan?
Abi oyun karıştı. Öldü abi, pembe öldü. İki kişi de öldü. Abi ne olacak şimdi? Bir şey yazmıyorlar ki. Uğur diyorlar. Abi Ali derseniz var ya, eğer bak Ali derseniz bak hile açarım. Abi bunlar ne diyor ya? Türk yok mu Türk? La Türk yok mu lan? La Türk la. La Türk la. Bunun üstünde niye şey var? Ben kimin üstüne oy versem arkadaşlar? Şunun üstüne vereceğim ben. Arkadaşlar. Ortalık karışacak. Haberiniz olsun. Kesin dövüş çıkar bundan sonra. Kesin. Ama bu oy vermedi. Kesin bu hile. Ama işte kesin bu şey katil. Şu siyahlı olan. Aha. Herkes ona oy veriyor. Ben biliyorum abi. Ben biliyorum abi, herkes ona vermiş. Hepsi. Bir tabii kişi bir kişi başkası vermiş. Oğlum. Abi eğer oysa var ya. Ben bu oyunu biliyorum ya. Abi oydu. Bence de oydu. Sence o muydu arkadaşlar? Abi yoruma bir yaz. Yoruma bir yaz abi. Şunun bana yorumunu. Aa, oğlum nereden gidecek biz? Burada kapı mapı var mı abi? Burada görevim var mı? Bu ne? Ay. Arkadaşlar ne oluyor? Lan ne oluyor? Bir saniye abi, görev bir sürü abi. Görev var bir tane arkadaşlar. Görev buradaymış. Ne bu abi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kolay ya bunlar ya. Bunlar bebe işi de ben neredeyim? Ha ben şuradayım. Şurada da bir tane görev var. Abi haritaya bak gidiyorum ki. Lan ne oluyor? Abi vallahi bir şey değil mi? Yaptın mı? O mu attım tuttu lan. Bakalım başka nerede görev var? Abi de şurada var. Ulan burada iki tane var lan. Bu görevi çok seviyorum ben ya. Let's go baby. Bir tane burada var görev. Lan oğlum. Bu ne oluyor ki? Ha, bu ne oluyor?
Aha. Aha işte karıştı. Abi. Kim kim? Zara da olabilir. Bak ben Zara'dan şüpheliyim abi. Kesin bu Zara'ya düşman. Ben Zara'ya oy veriyorum abi. Vallahi ben Zara'ya oy verdim. Ya herkes kime verdi biliyor musunuz? Bak oyu herkes kime verdi bunu size söyleyeyim. Zara'ya verdi hepsi. Bak ben biliyorum abi, bak bunu hiçbir zaman unutmayın. Daha oyuna yeni başladım ben. Daha dün başladım. Abi en son eğer kim oy verirse o, o her zaman hiledir yani. Bunu bir bilin abi ya. Ben en son oy veriyordum. Ben de katil oldum. Ben de çok oy, oy verdim. Arkadaşlar Victory'yi kazandık. Yes go baby. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar dışarıdan gelip de abone olmaya çok kişi var. on dört aboneyiz. Bir on beşi tamamlarız mı? on beşten sonra yirmi otuz. Abi yirmi yapalım ya. Eğer bugün de her gün yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olun. Ve her gün yepyeni bir video. Şu yoruma da yazın Among Us mu Mobile Legends mı? Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.